Kıymetli basın mensupları, Ebedi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Harp Okulu'na girişinin yıl dönümü münasebetiyle Kara Harp Okulu'nda bulunan Atatürk ve Harbiyeli Anıtı'nda düzenlediğimiz Millî Savunma Bakanlığı Haftalık Basın Bilgilendirme Toplantısına hoş geldiniz. Bu vesileyle en büyük Harbiyeli Atatürk'ün İlim ve İrfan Yuvası Harp Okulu'na girişinin 126. yıl dönümünü kutluyor. İstiklal Marşımızın kabulünün 104. yılında 18 Mart Şehitler Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin 110. yıl dönümünde Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere egemenlik ve bağımsızlığımız uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizi, ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi ve milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u rahmet ve minnetle yad ediyor. Hayatta olan gazilerimize, şehit ve gazilerimizin kıymetli ailelerine saygı ve şükranlarımızı sunuyoruz. Bugün aynı zamanda bakanlığımızdan bir heyetin katılımıyla Kuzey Makedonya'nın Manastır şehrinde Atatürk'ün Manastır Askeri İdadisi'nden mezuniyetinin 126. yıl dönümü töreni icra edilmektedir. 18 Mart'ta ise Şehitler Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi etkinlikleri kapsamında Deniz Kuvvetlerimizin yüzer unsurları ile Çanakkale Boğazı'ndan geçit töreni, Türk Yıldızları tarafından Çanakkale'de hava gösterisi ve muharip uçak geçişiyle Solo Türk tarafından Kocaeli'de gösteri uçuşu yapılacaktır. Ayrıca Mehteran Birlik Komutanlığımızca 18 Mart'ta Çanakkale'de, 19 Mart'ta ise Bozcaada'da konserler icra edilecektir. Söz konusu etkinliklere tüm halkımız davetlidir. Öte yandan büyük bir fedakarlıkla görev yapan asker ve sivil tüm sağlık çalışanlarımızın 14 Mart Tıp Bayramı'nı da şimdiden kutluyoruz. Değerli basın mensupları, terörle mücadele operasyonları kapsamında son bir haftada 24 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Böylece 1 Ocak'tan bugüne kadar Suriye'nin kuzeyinde 296, Irak'ın kuzeyinde ise 206 olmak üzere toplam 502 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Son terörist de ülkemiz için bir tehdit unsuru olmaktan çıkarılıncaya kadar mücadelemiz kesintisiz bir şekilde sürecektir. Son bir hafta içerisinde hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışan ve 5'inin terör örgütü mensubu olduğu belirlenen 107 şahıs yakalanmış, 1 Ocak'tan bugüne kadar hudutlarımızda yakalananların sayısı 1016 olmuştur. Son bir haftada engellenen 1514 şahıs ile birlikte bu yıl içerisinde hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken engellenen kişi sayısı da 14.048'e ulaşmıştır. Hudutlarımızda yoğun ve etkin tedbirlerle güvenliğin sağlanmasına kararlılıkla devam edilecektir. Kıymetli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz uluslararası platformlarda üstlendiği sorumluluklar ile ikili ilişkiler çerçevesinde küresel güvenlik mimarisine güçlü katkılarda bulunmaya devam etmektedir.
Kahire'de Gazze'nin yeniden imarına yönelik alınan kararı memnuniyetle karşılıyoruz. Ateşkesin devam etmesi, insani yardımların sağlanması, İsrail'in Gazze ile Batı Şeria'da saldırılarına son vermesi ve Filistin halkının kendi topraklarında yaşamaları adına uluslararası çabaların arttırılması gerekmektedir. Ülkemiz bölge istikrarı ve barışa katkı sağlayacak her türlü girişimi desteklemeyi sürdürecektir. Değerli basın mensupları, 6 Mart'ta Arnavutluğun Ankara Büyükelçisini kabul eden Sayın Bakanımız, 7 Mart'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın da telefonla bağlanarak hitap ettiği Balıkesir'de gerçekleştirilen ve 2715 mezun ile rekor sayıda astsubayın mezun olduğu Astsubay Meslek Yüksekokulu'ndaki törene katılmış, daha sonra Bakım Mühimmat Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı ile 9. Anajet Üst Komutanlığı'nda inceleme ve denetlemelerde bulunmuş, müteakiben Balıkesir Valiliğini ziyaret etmiştir. Sayın Bakanımız 9 Mart'ta Ürdün'de Dışişleri Bakanımız ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanımız ile Ürdün Başbakan Yardımcısı, Genelkurmay Başkanı ve Genel İstihbarat Teşkilatı Başkanı'nın yer aldığı Türkiye-Ürdün 3+3 toplantısı ile Ürdün, Irak, Lübnan ve Suriye Dışişleri ve Savunma Bakanları ile Genelkurmay ve İstihbarat Başkanlarından oluşan beşli toplantıya katılım sağlamıştır. 11-12 Mart'ta resmi temaslarda bulunmak üzere Suudi Arabistan'a giden ve Savunma Bakanı ile bir araya gelen Sayın Bakanımız, bugün resmi davetlisi olarak Ankara'ya gelen Birleşik Krallık Savunma Bakanı ile ikili ve bölgesel savunma ve güvenlik konularının ele alınacağı bir görüşme gerçekleştirecek. Müteakiben Atatürk'ün Kara Harp Okulu'na girişinin 126. yıl dönümü vesilesiyle Kara Harp Okulu'ndaki törene katılacaktır. Sayın Bakanımız yarın da Şehitler Günü münasebetiyle bakanlığımızda düzenlenecek törene iştirak edecek. Ardından kahraman gazilerimiz ile şehit ve gazilerimizin kıymetli aileleriyle iftar yemeğinde bir araya gelecektir. Sayın Genelkurmay Başkanımız ise 10-11 Mart'ta Fransa'da düzenlenen Paris Savunma ve Güvenlik Forumu'nun Genelkurmay Başkanları toplantısı bölümüne katılmış, forum esnasında Birleşik Krallık ve Fransa Genelkurmay Başkanları ile üçlü bir görüşme gerçekleştirmiş, ayrıca Paris Büyükelçiliğimiz ile Fransa Askeri Ateşeliğimizi ziyaret etmiştir. Sayın Kara Kuvvetleri Komutanımız resmi davetlisi olarak ülkemize gelen Bulgaristan Kara Kuvvetleri Komutanı'nı 11 Mart'ta makamında ağırlamıştır. Sayın Hava Kuvvetleri Komutanımız, ABD Hava Kuvvetleri Komutanı'nın resmi davetlisi olarak 10-16 Mart tarihleri arasında ABD'ye ziyaret gerçekleştirmektedir. Milli Savunma Bakan Yardımcımız Musa Heybet ise Romanya Senatosu Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı ile 12 Mart'ta bakanlığımızda bir araya gelmiştir.
Kıymetli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz harekat görevleriyle eş zamanlı olarak etkin, caydırıcı ve saygın niteliklerini pekiştirmek maksadıyla kapsamlı eğitim ve tatbikat faaliyetlerini aralıksız sürdürmektedir. Bu kapsamda katılım sağladığımız İngiltere'deki Cobra Warrior Karma Hava Harekatı, İtalya'daki Dynamic Manta NATO Denizaltı Harekatı ve Volpe Bianca 2025 Kış Oyunları Davet Tatbikatı ile İstanbul ve Polonya'daki Loyal Leda NATO Müşterek Kara Harekatı tatbikatları yarın sona erecektir. 10-21 Mart tarihleri arasında ABD'de Red Flag 2025 Karma Hava Harekatı ile 13-18 Mart tarihleri arasında NATO Kriz Yönetimi tatbikatlarına katılım sağlanmaktadır. 20-27 Mart tarihleri arasında Almanya'da gerçekleştirilecek Steadfast Foxtrot 2025 tatbikatına iştirak edilmesi planlanmaktadır. Amfibi Görev Grup Komutanlığımız, NATO Müttefik Mukabele Kuvveti, Amfibi Görev Kuvveti ve Çıkarma Kuvveti görevine yönelik 4-7 Mart tarihleri arasında gerçekleştirilen NATO Harbi Hazırlık Denetlemesi'nin ilk safhasını başarıyla tamamlamıştır. Söz konusu görev, İspanya Deniz Kuvvetleri'nden 1 Temmuz 2025 tarihinde devralınacak ve 30 Haziran 2026 tarihine kadar yürütülecektir. NATO Daimi Deniz Görev Grubu 2 görevi kapsamında TCG Kemal Reis gemimiz tarafından 15-16 Mart tarihlerinde Catania, İtalya'ya, Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait Butrunti gemisi tarafından ise 15-17 Mart tarihleri arasında İzmir'e liman ziyaretleri yapılması planlanmaktadır. Öte yandan Türk Silahlı Kuvvetleri ve havacılık tanıtım faaliyetleri kapsamında 16 Mart'ta Mustafa Kemal Paşa Bursa'da Türk Yıldızları tarafından gösteri uçuşu, 19 Mart'ta Bolu ve Düzce'de Solo Türk tarafından selamlama geçişi icra edilecektir. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin modern ve güçlü savunma ve güvenlik kapasitesi, tam bağımsız savunma sanayi hedefi doğrultusunda geliştirilen yerli ve milli savunma sanayi ürünlerimizle her geçen gün daha da artmaktadır. Bu kapsamda Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda Boyga döner kanatlı İHA'nın muayene ve kabul faaliyeti tamamlanmıştır. Ayrıca Roketsan tarafından yerli ve milli imkanlarla üretilen kapsüllü atmaca güdümlü mermisinin ilk fiili atışı 12 Mart'ta Mersin'de TCG Preveze denizaltımızdan başarıyla gerçekleştirilmiştir. Sonuç olarak Türk Silahlı Kuvvetlerimiz bekamıza yönelen tüm tehdit ve tehlikeleri bertaraf etmeye, karada, denizde ve havada ülkemizin savunma güvenliğini sağlamaya ve kendisine tevdi edilen tüm görevleri başarıyla yerine getirmeye, ulusal güvenliğimizin yanı sıra bölgesel ve küresel barış ve istikrarın korunmasına önemli katkılar sunmaya devam edecektir.